Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Ya abi arkası.
Böyle verilir.
Böyle daha hoş olur. Tabii böyle veririz.
Hayır.
Mer- Merhabalar Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, Volkswagen aracınız hayırlı olsun.
Aracı almaya gel. Evet.
Size verdiğimiz modelimiz Tiguan R-Line'dır. Aracımızda I Q L E D farlar, I Q L E D stoplar, açılabilir panoramik cam tavan, tablet ekran, dijital e, göstergeli, ayrıyetten klimamız, her şey tablet ekranımızın içerisinde.
Evet. Evet. Isıtmalı, soğutmalı.
Isıtmalı koltuklarımız, soğutma, aynı zamanda tabii hafif hibrit teknolojisi, masaj özelliği, otuz, tabii otuz renk, tabii masaj e, özelliğimiz, hafızalı koltuğumuz, otuz renk ambiyans aydınlatmamız, kablosuz CarPlay'imiz, her şeyimiz mevcut araçta.
Hibritli. Oo, masaj da olacağım. O yorgunluğum hepsini atar. otuz altı renk var. Daha ne olsun? Ne diyoruz? Aracımızı Volkswagen Tiguan'ı ile olacak bundan sonra araç araçlarımız. Tabii ki yemeğimiz de şırdan olacak. Çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle. Rica ederiz. Aracınızın anahtarı buyurun.
Tamam.
Mehmet Bey, muhasebe bu taraftaydı.
Muhasebe bu taraftaydı. Tamam abi. Şunu anahtarı buraya koyayım. O zaman ne yapalım? Şöyle bir şey yapacağız. Söylersin muhasebe selamımızı söylersin. Şöyle bir tanesini şöyle gördüğün gibi bir şırdanı sen ederiz. Bunu da muhasebe verirsin. Ben kaçıyorum.
Dur abi.
Hayrola?
İsmail Bey, Mehmet Bey'den muhasebeye gitmesini istedik ama muhasebeye şırdan götürmemizi söylediler.
Bir tanesini yedirdim. Muhasebe şırdanı yesin. Ben de gideyim abi.
Sorun değil. Mehmet Bey yabancımız değil. Mehmet Bey ödemeyi hep şırdanla yapıyor. İyi günlerde kullanın.
Tabii. Çok teşekkür ederim. Şırdanı veririm, aracımı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Efsane bir araba aldım. Mükemmelsiniz.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın.